kuşağı racon. Gelin bunu izleyelim ya.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Z kuşağı.
Çok şükür. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi elhamdülillah.
Allah iyilik versin. Yarın seçim olsa, seçim.
<laughs> Sikim mi?
Recep Tayyip Erdoğan'a mı yoksa Mansur Yavaş'a mı oy verirsin?
Baba Tayyip Erdoğan çok severim.
Tabii amına koyayım.
Neden ona verirsin?
Valla parce que bu dünya her yer bitti. Türkiye eskiden doğru güzel. Bu dünya şimdi her yer pis. Bak Türkiye kanki. Kim yaptın Tayyip? Eskiden her yer çöp, her yer pislik. Bu adam geldi, vallahi kanki.
Lan sen kaç yıldır yaşıyorsun lan burada amına koyayım?
Bakma adam ya Allah çok severim. Bak Pakistan bu nerede bombalar nerede? Palestin. Bak şimdi Makka hepsi oturuyor. Bu tek adam yardım. Dünya her yer Müslüman, bu adam çok dua yapıyor. Bu adam Tayyip Erdoğan. Adam ya vallahi ben çok seviyorum.
Peki sen nerelisin?
Ben Senegal.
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 How are you Turkish economy?
İyi, iyi maşallah iyi.
Usta sen how are you?
Türkiye ekonomi
Sen no? Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok tarzanca gördüm de hepimizin sağlığı için bir daha İngilizce konuşma sen. Siktir et ya.
İnsanlar iyi.
How are you English ekonomi ekonomiye hal hatır sordu adam amına koyayım.
Kötü var. Kötü vay vay insanlar iyi. Müslüman kardeş. Adam.
Boş ver sen şartlanmışsın
İş beğenmiyorlar, iş biliyor musun? Genç iş beğenmiyor.
Niye beğensin?
Cebinde para yok, beğenmiyor.
Niye beğensin?
Yani çalışacak.
Atıyor öyle aç da çok, haksızlık da çok, yanlış da yok.
hiç az yok, Senin yakanda bit var mı? Gençlerde bit
Şimdi sen Avrupa'yla Türkiye'ye kıyasla, Avrupa'yla Türkiye'ye
ne kıyaslıyorsun? Sen bugüne kadar bu memleketi bu halde bırakanları kıyasla, beni değil.
Ezbere konuşuyor, şartlanmış konuşuyor. Şartlanmış. Tek taraflı konuşuyor.
Sizin var ya, sizin o zihniyetiniz batsın da şu memleket kalkınsın.
Evimizi geçindiremiyoruz biz. Açlıktan ölüyoruz biz. Çocuklarımızı okula gönderemiyoruz biz. Ama bizim devletimiz ne yapıyor biliyor musunuz? Milletvekiline zam olduğu zaman el kalkıyor. İşçiye zam olduğu zaman herkes uyuyor. Nerede bu
İşçiye zam oldu sana sik kalkıyor.
devlet?
Ben İsviçre'de yaşıyorum. Bir kere bana sorar mısınız? Bir kere bana sorar mısınız?
Sen asgari ücretten haberin var mı senin? Senin asgari ücretten
Tamam, İsviçre'de mi yaşıyormuş abla? Bak ben buna çok karşıyım kardeşim. Sen İsviçre'de yaşıyorsan tamam mı? Bak sen Türkiye'ye gelebiliyorsun. Bu adam İsviçre'ye gidemiyor amına koyayım.
Oradan direkt anla yani.
Buradan durumun özetini çıkart. İsviçre'de hadi konuşalım bakalım. Frank'i koyuyorsun.
Haberin var mı?
Nasıl lan, çok güzel bir analiz yaptım değil mi chat? Harbi bir alkış clap yok mu? Clap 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 clap.
Siz nankörsünüz. Nankörsünüz. Şükredin. Ne kadar güzel bir ülkede.
Özür dilerim. Biz mi nankörüz? Bizim eğitim sistemimiz çok kötü.
Evime gelen 180 milyon elektriğin parasının 70 milyonu devlete vergi gidiyor. Bunu ne yapacaksın? Bunu devletine getir, devletine. Sen bunu al devletine getir. Al bunu devletine getir.
Kurban oldum.
Lan niye yaşamıyorsunuz o zaman bu ülkede? Niye gidiyorsunuz orada yaşıyorsunuz?
Sinirlendim amına koyayım ya.
Tayyip Erdoğan bize kurban olsun ki babama dediler, milletin tepesine çıkarttılar. Götümüzü yok aldı, yakında onu da alacak. Sen hiç baş...
Gurbetçi değilim hepsi. <laughs> Gurbetçi değilim hepsi ayrı değil. Aytaç. Maalesef gurbetçilerin yok %80'i böyle. Abi ben şimdi bizim de çok fazla izleyen gurbetçi kardeşimiz var Aytaç gibi. Yani çok var. Zor abi. Yani Allah'tan herkes böyle değil.
Sen gel burada tatil yap İsviçre'de. Ben niye İsviçre'ye gidemiyorum?
Aa abla bak aynısını söylüyor.
Ablam
Abla.
Niye ben ver paramı gideyim.
Git bakayım. Bir hafta sen orada kal. Ben buraya geleceğim. Bir hafta kal.
Sen tatil yapıyormuşsun. Ben tatil Ben tatil
Kalamıyor zaten.
Ümraniye 30 bin lira maaş alanların gezeceği yer değil 2800 lira. Sen Bağdat Caddesi'ne git. Taksim'e git sen. Orada 30 bin lira.
Al işte.
Çalışıyorum. Alnımın terini de harcıyorum.
Bana geldi aylık yok, maaş yok. Ben bunu nereden ödeyeceğim? Ha, AK Parti ödesin. Ödesin hadi. Ödeyemiyorum. Yok, yok.
Bir dakika.
Nereden ödeyecek?
Aç olan markamı.
Telefonunu çıkar.
Ana abla size ya size nereden geldi? Update gelmiş buna amına koyayım evet. Telefonunu çıkar. Ya Allah kahretmesin ya.
Yok.
Bir dakika.
Nereden ödeyecek?
Aç olan markamı.
Telefonunu çıkar.
Abi bu şey gibi bir şey oldu. Kezzap bu amına koyayım, anladınız mı? Yediğin zaman lafı pıs yapıyorsun böyle. Anladın mı? Son artık aynen zehir atma bu. Hani ulti. X'e basıyorsun burada. Telefonu çıkra. Bir etraf kararıyor, bir sessizlik oluyor falan amına koyayım.
Zamları küçücük küçücük yapıyoruz, vatandaş hissetmiyor dedi. Ne düşünüyorsunuz? Zamlar küçücük küçücük.
Ne küçüğü, ne küçüğü. Kol gibi koyu, kol gibi.
Niye?
Öyle.
Diyor, küçücük diyor.
Ha, zamları kol gibi koyu. Öyle şey değil yani. Böyle az da değil. Bu ne olacak?
%100 geliyor.
Ne olacak bunun derdi bilmiyorum.
Diyor bu kadar bu kadar diyor, hissetmiyorlar diyor.
Ne bu kadar bu kadar olur mu? Ben bu kadar bu kadar kimse bilmez yani. Kol gibi koya da kimsenin haberi yok.
Onu bile hissetmiyorlar yani.
Yok, onu bile hissetmiyorlar.
Cebimde param yok, pulum yok. Öğrencisin değil mi kardeşim?
Evet. Öğrenci.
Öğrencisin. Üniversite öğrencisi.
Evet, üniversite öğrencisiyim.
Bunun şeyi parası pulu var değil mi?
Var.
Senin annen baban çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Baban çalışıyor. Kaç lira maaş alıyor?
Maaşını söylemem. Niye söyleyeyim?
Niye?
Söylemem.
Demek ki yüksek maaşı var ki söylemiyorsun.
Hayır, Abi bak ben...
Ne alakası var lan?
Abi ne alaka? Ben mağdur olabilirim.
Bak ben emekçiyim.
Bak ben mağdur olmayabilirim.
devlet memuruyum.
Bak ben mağdur olmayabilirim.
devlet kapısında çalışıyorum.
Tamam, beni bir dinle.
3 lira maaş Ya şu devirde bak malım, mülküm, arabam, evim, barkım olmayan insan.
Ben mağdur olmayabilirim. Bu çocuk da mağdur olmayabilir. Abi, Tamam.
Tamam mı? Yalan söyler. anladın mı?
Ben sana bir örnek vereyim.
Bak,
Nasıl yalan söyler ya?
Yok amına koyayım. Yok.
Abi Usta benim ekip var yani, tanıdık var. Ulan benim de hep Beylikdüzü'nde 1+1 var yani. O da banka kredisi bu arada, hala ödüyor.
Benden sana
Azı gitti çoğu kaldı. Çoğu gitti azı kaldı. 6 sene sonra <laughs> bitiyor inşallah.
Bir abi tavsiyesi. Bak şunu da hiçbir zaman unutma. Kimse de yanlış anlamasın. Tamam mı? Sen şu anda siyaset yapmaya çalışıyorsun ama daha cahilsin. Tamam mı? Hiçbir zaman da hiçbir yerde siyaset yapma, seni döverler, anladın? Recep
Tabii. Devlet kapısında çalışıyorsun abi. Ben olsam ben de aynı bu şekilde olurum ki.
Tayyip Erdoğan olmasaydı siz bu ülkede ekmek yiyemezdiniz.
Abi adam söylüyor zaten devlet kapısında çalışıyorum diye.
Ben de bunu söylüyorum. Tamam mı? Ben de bunu söylüyorum.
Bir gel ya. Bir gel, bir şey söyleyeceğim.
Tayyip Erdoğan olmasa siz bu ülkede barınamazsın.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Tamam, bir şey
Niye bu kadar, ne yapıyorsun? Neden bu kadar gerildin reis ya?
Anladın, barınamazsın.
söyleyeceğim sana. Sen bir şey söyle.
Niye barınamayayım ya? Bu vatan bizim değil mi usta? Arkadaşlar ben yani kirada mıyız? Bu vatan bizim değil mi?
Vatanı kiraladık mı biz, ne oldu?
Ay ben mülteci gibi hissediyorum şu an amına koyayım yani. Sanki Suriye'den gelmişim de.
Şimdi sen bir şey söyleyeceğim ya.
Ben AK Partiliyim kardeşim.
Senden alakası
Abi ne kadar güzel. Tabii ki AK Partili olabilirsin. Bunda sakınca bir şey yok. Bu ne sinir ya? Tabii ki de AK Partili de olacak, MHP'li de olacak, CHP'li de olacak. Olacak yani. Bu sinir, bu öfke niye amına koyayım?
Anladın?
Abi <laughs> yani tabii ki ne kadar güzel. Oğlum farklı fikirler yeni buluşlar, yeni düşünceler üretir. Bu kadar güzel bir şey var mı amına koyayım? <laughs> Ne sanki? Niye sanki? Hayır sanki anasına küfür etti yani çocuk, bir şey demedi ki.
İşte. Ben AK Partiliyim.
Hayır, sen...
<laughs> Tamam reis, sen AK Partilisin, buna inandık.
Babasının söylemedi diye yemediği laf kalmadı.
Aynen. Usta keşke söyleseydin sen de ya.
Herkesin görüşü kendinedir. Tamam mı? Hadi selametle.
CHP HDP tutuyor. Meral Akşener HDP'ci zaten. Yarın onlar gelsin var ya, camilerimiz hep kapanacak. Müslümanlık kalmayacak. CHP'de Meral Akşener de zaten HDP'li. Ama AK Parti'yi arayacaklar kızım. Bizim zamanımızda yaşamış olsaydın arardın. Biz sırayla ekmek alıyorduk, ekmek. Pirince sırayla giriyorduk.
Geldi bizim tayfa. Bizim chat'teki çocuk geldi. Bak bu bizim chat. İyi izleyin bunu.
Hastanelere bedava giriyorsun. Her şeye bedava giriyorsun kızım. Valla şu an var ya, gidin her taraf restoranlar var ya, adam dolu. Ne acıymış, ne acıymış ya.
Açız demiyoruz, alamıyoruz diyoruz abla.
Alıyorlar. Hiç kusura bakmayın, CHP gelsin başa göreceksiniz. Arayacaksınız bu günleri. Bu günleri arayacaksınız. AK Partili olanlar el çeksin.
Bir özde Müslüman var, bir sözde Müslüman var. Allah bizi özde Müslüman olanlardan eylesin beyefendi. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Baba bir daha söyle, başka söyle baba, Allah için.
Estağfurullah.
Baba sen doğru konuştun. Konuş baba.
Kemal Valorant'ta son el 400 kill üst üste alınca ben amına koyayım. Kemal son <laughs> maç 12-12 kere ace atmıştır amına koyayım.
Söyle baba Allah için.
Estağfurullah.
Baba sen doğru konuştun. Konuş baba.
Estağfurullah. Tamam ben Şimdi beyefendi.
Konuş baba. Baba konuştu.
Beyefendi.
Konuştu baba.
Ben saatlerce konuşurum.
Tamam baba konuş.
Ben bilgiyle donatılmışım.
Baba bir dursan konuşacak zaten.
Tamam mı? Ben okuyan adamım. Ben okuyan adamım. Ben
Oyum kime mi? Oyum denize, denize, denizdeki balıklara, balıklara, balıklara. Hemen yaşlanmış Tayyip Erdoğan başkapsi. Yeni market açacak, işot yapacaklar. Niye? Hep yayındaşların cebine koyacak böyle. Hadi bakalım. Oley oley. Sandık sandık.
Şuradan 100 tane genç çevir, tamam mı? Hepsine de ki kardeşim ben senin her şeyini karşılıyorum.
Abi çok iyi ya.
Elinde imkan var. Yurt dışına çıkar mısın? 99'unda hepsi kesin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yaşın kaç senin? Yaşın kaç? 17. Daha sıçtığın bokla hiç tuvalete varma, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir ağzını topla dayı, ben sana şunu söyleyeyim. Geçmiş geçmişte kaldı, tamam mı? Sen eskiden tamam benim arkadaşım mı? Benim kardeşim.
Senin kardeşin değil o.
Evet,
Senin kardeşin değil o. Girmeyin araya. Ha, neyi kötü lan bu memleket? Neyi kötü?
Abi niye bak? Niye böyle davranıyorsunuz çoluk çocuğa ya? Ulan 17 yaşında çocuk ya. Ha bunu AK Partilisi için de söylüyorum, CHP'lisi için de. Yani abi yanlış anlamayın. Bir gün bir tanesi çıkacak, bir tane koyacak amına koyayım, yerden kalkamayacağınız he.
Aynen öyle.
Bak vallahi billahi sonra çocuk saygısız ilan edilecek yani.
Dayıcım memleket kötü değil. Yönetim yani yönetim kötü.
La bundan önceki yönetimleri biliyor musun sen? Bilmiyorsan konuşmayacaksın.
Yönetim 24 tane bankanın içini boşalttılar.
Para bu oğlum.
Bundan önceki yönetim 24
Sen çalışmadıysan ben ne halt edeyim? Sen çalışmadıysan ne yapayım? Bak parayı görüyor musun? Bak, yabancı para dolu tabii, çalışıyorum. Cebimde 20 bin liralık telefon var. Oğlum.
Aç şunu amına koyayım şimdi. Benim canımı sıkmayın. Gelin abi, çok gerildim. Meditasyon yapmamız lazım şu an. Kapatın ışıkları falan. Çok gerildim. Kalkın meditasyon yapıyoruz.
Küfür Meditasyonları kanalından herkese merhabalar. Bu meditasyon bilinçaltında seni engelleyen olumsuz düşüncelerin yatak odasına dalmak için hazırlanmıştır. Yolculuk boyunca sana eşlik etmesini istediğin yakın bir arkadaşını düşün.
Orospu evladı Umur Afan.
Bu kişi yolculuk boyunca sana eşlik edecek. Merak etme, hikayenin bir bölümünde amcıklık yapıp sizi sikiştirmeyeceğim. Adam gibi yanında seyirci olacak.
ve sana
Baba amına koyayım bir meditasyon yapalım dedik, yine küfürün içine düştük ya.
alkış tutacak. Şimdi gözlerini yavaşça kapatmanı istiyorum. Nefes alıp verişine odaklan ve ne kadar huzurlu olduğunun
Usta sigara içiyorduk, taşa kadar çektirdim bana amına koyayım.
farkına var. Gökyüzünde açılan bir kapıdan sana doğru gelen parlak bir ışık olduğunu düşün. Bu ışık başının üzerinden yavaşça bedenine akıyor. Bu ne biçim ışık, ananı avradını sikeyim dediğin anda
Usta meditasyonun anası sikildi usta.
bu ışığın geldiği yere doğru yola çıkıyoruz. Hayalinde bulunduğun yerden yavaşça ayaklanıyorsun ve ışığa doğru hareket ediyorsun. Işık duvarının arkasına geçtiğinde arkadaşın ile geldiğin yerin müthiş bir yatak odası olduğunu fark ediyorsun.
Sen harbi ama yavşaklık yapıyorsun şu an ya.
Yatak odası öyle güzel ki tam da kaygı, stres, hüzün, öfke ne varsa yatırıp sikmelik.
Evet. Baba hani bizi sikiştirmeyecektin, ne oldu? Neyse tamam, güveniyorum sana.
Şimdi burayı bulduğuna göre seni engelleyen ve üzen birçok olumsuz duyguyu sikip atmaya geldi sıra. Arkadaşına dönüp diyorsun ki amına
Senin ben ananı sikeyim diye.
kodumun godoşu, bizim orada eşek sikene bile yardım ederler. Git orada stres, kaygı ne varsa al gel de şurada işimizi görelim. Arkadaşın yarak yemiş bülbül gibi sana bir süre baktıktan sonra ortadan kayboluyor.
Baş başa kaldık amına koyayım.
Bu sırada sen oralarda bulduğun halat, kelepçe, kırbaç ne varsa
Usta ne oluyor amına koyayım ya?
Fanteziye kaçtı adam.
hazırlıyorsun.
Ay ortam çok sıkıntılı yani, anladın mı? Yanımda Umur var, kelepçe ağlat malat, ne yapacağım amına?
Ve yatak odasındasın yani.
Kısa süre sonra arkadaşın bir kolunda stres, diğer kolunda kaygı adında iki orospu ile geliyor. Küfretmeyi sevmem ama mecbur edeceğim. Stresi amından, kaygıyı götünden
Allah belanı vermesin, ne oluyor reis? Çoluk çocuk izliyor.
Gelecek ya.
Sponsor izliyor amına koyayım, ne oluyor ya?
Sike sike kan getirdikten sonra arkadaşına dönüp bak burada gördüklerini unutma. Bundan sonra beni kaygıya strese sokan ne varsa sonu budur diyorsun. Gözlerini aç. Bundan sonra aklına seni kaygılandıran ve strese sokan bir olay geldiğinde
Reis beni şu an kaygıya ve strese sokan <laughs> tek şey senin videon amına koyayım yani. <laughs> Anladın mı?
az önce zihninde canlandırdığın arkadaşın kim ise onu arayıp olayları anlatabilirsin.
Evet. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah ya.
Efendim kanka.
Selamünaleyküm kardeşim, bir şey anlatacağım.
Aleykümselam, anlat.
Şimdi biz seninle, tamam mı, oturuyoruz böyle, yukarıdan bir ışık geliyor amına koyayım.
Ne geliyor?
Işık.
Evet.
Tamam mı? Bu ışığa doğru biz böyle ışık göbeğimizden aşağı doğru iniyor amına koyayım. Bizi ışık içine göbeğimizden içeri doğru aşağı doğru iniyor ışık.
Hı.
Bizi yukarı çekiyor, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra biz birden seninle bir yatak odasında beliriyoruz. Öyle.
Hayda.
Sonra ben sana diyorum ki şuradan kaygıyla stresi bul getir. Tamam mı? <laughs> Birinin amından birinin götünden, tamam mı? Sen getiriyorsun kaygıyla stresi. Ben de o esnada odada dur kanki meditasyon yapıyorum amına koydurtma şimdi ya, bir şey anlatıyorum.
Kanka sen ne anlatıyorsun ya?
Ben de o esnada odada alat buluyorum. Kelepçe buluyorum, tamam mı?
Ne buluyorsun halatın yanında?
Kelepçe, kırbaç.
Evet.
Ondan sonra sen siktir et Umur, bu çok sıkıntılı bir şey. Neyse kanki tamam.
Kanka siktir et amına koyayım, boş ver.
Aynen meditasyon <laughs> yapacaktım da şu an gözümün önüne o sahne geldi geri.
Kanka ne meditasyonu, sen beni sikeceğim bildiğin ama.
<laughs> Hayır canım, neden sikeyim seni? Tamam.
Ya kanka kelepçe buldum, halat buldum amına koyayım, yok. Benim götümden onu çıkart, oradan onu çıkart. Bırak sikmeyin meditasyonunu gece gece hadi ya.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Amına kodumu.
<laughs> Hadi bay bay. Abi adam da haklı amına koyayım, anladın mı yani? İş sıkıntılı bir yere doğru gidiyordu yani. Çocuk da haklı amına koyayım ya.
Böyle bir yerde Kevin atar ya.
Vallahi billahi çocuk da haklı. Ya şöyle şeyler atmayın bana amına koyayım. Saracağınız bunları başıma. <laughs> Tövbe yarabbi ya Resulallah. Vallahi billahi.
Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet
<laughs> Cumhuriyet mutluluk demek. Cumhuriyet kol kola yürümek. Ulan çay bitti.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tura 11. ay kutlu olsun.
yani Cumhuriyet deyince akla gelen Türk olmaktır.
Atatürk.
Abi hastayım size ya.
Atatürk'ün kurduğu
Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kurulmuştur?
Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kurulmuştur? Böyle bir cahillik olamaz ya.
Estağfurullah.
Böyle bir cahillik olamaz. Bilmiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kurulmuştur?
Vallahi ona bir bilgim yok da 1929 olması lazım.
Tam olarak?
Bu arada Cumhuriyet'in ilk iki harfi ne?
1929.
Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kurulmuştur?
29 Ekim 1923.
Cumhuriyet nedir?
Güzel bir
Oğlum o çocuk Alex de Souza'ya benziyor lan.
Ya Cumhuriyet demokrasi.
Cumhuriyet Türkiye'dir yani. Başka ne olacak? Türkiye'dir.
Peki ne zaman kuruldu Türkiye Cumhuriyeti?
1923.
Aynen <laughs> 23 Nisan.
Eyvah.
Ciddi mi ya?
Deme ya. Hayır 23, hayır niye?
29
Sen konuşma be ya, boş ver.
Ekim.
Karışık. Heyecandan ama ya.
Efendim Cumhuriyet nedir?
Bir devletin, bir milletin kendi kendini yönetme biçimidir, yönetme şeklidir.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ileride %100 siyasetçi olacak. Duruş, Boy, poz, bakış, o verdiği es, anladın mı?
%100.
Hatta çıkıp kürsüde bana oy vermeyenin anasını <laughs> avradını sikeyim bile diyebilir ya.
Tabii bunun içinde bağımsızlık da olmalı, egemenlik de olmalı. Yani Cumhuriyeti destekleyen çok yan dallar da var yani.
Türkiye
Yan dallar anlıyorsun.
Cumhuriyeti ne zaman kuruldu?
Türkiye Cumhuriyeti 23 Nisan 23 Nisan 1920'de kuruldu.
Abla yapma be.
Senin siyaset işi de yatar bu arada, haberin olsun.
20 bak.
23 Nisan 1920'de kuruldu.
Evet. Bravo.
1920, evet. 23 Nisan 1920.
Bir de o kadar eminler ki.
Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet.
Hani ana dalları falan vardı Cumhuriyet'in. Yan dalları falan hepsi paket oldu şu an amına koyayım.
Bilmiyorum abi. Hatırlamıyorum.
Ne zaman
Ha, kıyamam lan. Bu çocuğa şey yapmayın. Baksana.
kuruldu Türkiye Cumhuriyeti?
Ha, kıyamam sana lan. Amına berberini sikeyim senin. O nasıl bir saç?
29 Ekim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Cumhuriyet nedir diye soru sorulmaz. Devlet nedir diye soru sorulur. Cumhuriyet en büyük
Ooo, Quaresma.
cumhuriyet budur.
Ne zaman kurulmuştur Türkiye Cumhuriyeti?
Ne zaman?
Güzel kontra. Belki o da bilmiyor. Aferin lan.
29 Ekim 1923.
29 Ekim 1923.
1923?
<laughs> O nedir?
29 Ekim.
Nasıl?
29 Ekim 1923.
Cumhuriyet nedir?
Adaletsizlik.
Anarşiyi anlatıyor şu an.
Adaletsizlik diyorum. Başka bir şey demiyorum Cumhuriyet hakkında.
Tamam, tamam şeriata dönelim o zaman. Ne olsun istiyorsun sen?
Niçin?
Çünkü devletimizde adalet diye bir şey yok.
Lan ne alakası var konuyla?
Ne biliyor ki bu şimdi?
Mesela bir örnek verin.
Kadına şiddet savunulmuyor bir kere.
Abi bu Twitter girl ya. Net.
Sokakta insanlara, kadınlara falan şiddet uygulandığında insanlar video çekiyor gidip müdahale etmesi gerekirken. Ya da kadınlara taciz edildiğinde sadece kadınlar değil hayvanlara da aynı şekilde taciz
Bu var ya beni en az 6 kere linçlemiştir Twitter'da haberiniz olsun. Bunun anonim bir hesabı var. Bunun 6 kere linç yedim ben bundan banko.
Edildiğinde gidip onları korumaları gerekirken tam tersine ya video çekeyim de belki takipçi kazanırım gibisinden konuşuyorlar. O yüzden bence <laughs> çok kötü bir ülkede yaşıyoruz. İyi günler.
Son olarak.
Abi Cumhuriyet nedir dedi, nereye geldik ya?
Efendim, Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kurulmuştur?
Biliyordu bunu.
<laughs> Hadi.
Dövmeni görebilir miyim?
Hayır.
Abi işte. Bu tamamen etkileşim için yapılmış bir şey.
Ya 29 Ekim olduğunu biliyorum da tarih olarak tam 1900.
Ya abi çok gerdin beni biliyor musun? Beni şu an gerim gerim böyle benim şekerimi aldın tavana vurdurdun böyle, ben şu an kuduruyorum. Lakin sen bir hanımefendisin ve muhtemelen benim kardeşimden bile küçüksün. O yüzden sana eleştiri yapmak bana yakışmaz. Tabii ki içerisinde. Çok teşekkürler hanımefendi. Cumhuriyet nedir?
O yüzden ben eleştireyim falan.
Cumhuriyet nedir? Soru. <laughs> Aynen, Kurban Bayramı, doğru söylüyorsun. <laughs> Bayram işte diyor. Onun aklı buraya gitti.
Cumhuriyet nedir?
İyi bir şey.
Aferin lan sana.
Cumhuriyet, vatan, ülke, aile, millet hani.
Şehir,
Tabii ki
Bunu abilere gitsek de gitti 4 tane soda al diye göndermişler. Dönüşte sarı mikrofona yakalanmış bu. Aynen, bu kardeşimiz esnaf büyük bir ihtimal.
İyi bir şey.
Peki Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kuruldu?
1923 yılında.
Cumhuriyet arkadaşlar, cevap çok basit. Halkın kendi kendini yönetmesidir Cumhuriyet. Doğru mu? Bayram.
28 Ekim'de.
Aferin oğlum. Bir gün o rötarlı o. O rötarlı geliyor ona.
Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kurulmuştur? Bunu bilse bilse benim dedem 1970'te yaşadı. O bilmez. Onun babası 1980.
Ne olmuş amına koyayım?
Valla bunu bilse bilse bizim kimse bilmez. Bilemez.
Tahmin alalım.
Cumhuriyet. Şimdi İsmet İnönü'nün kurduğu cumhuriyet mi? Atatürk'ün
Yok moruk, siktir. Evet. Bak iş çok başka yerlere gidiyor. Boş ver.
kurduğu cumhuriyet mi? Hangi cumhuriyet?
Şeyin kurduğu, Aziz Yıldırım'ın kurduğu Cumhuriyet, Fenerbahçe Cumhuriyeti.
Atatürk'ün kurduğu efendim.
Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet. 1900 çift 1918.
Cumhuriyet nedir?
Cumhuriyet abi. <laughs> Cevap yok abi.
Cumhuriyet ne zaman kurulmuştur?
Bilmiyorum.
Benim beynimde de ama şey olmuyor. Birden sorunca.
Aslında ne kadar utanç verici bir şey değil mi?
Evet. Bilmiyorum ya aynen.
Cumhuriyet nedir?
Ulu Önder Atatürk'ün bize hediye ettiği bir düşünce sistemi diyebiliriz. Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923.
Cumhuriyet bu zamanlarda yaşadığımız birlik ve kenetlenmemiz gerektiren şeydir.
<laughs> Diyor, ne anlatıyorsun lan?
Cumhuriyet. Bu dünkü patlamalardan biz İskenderun'dan geliyoruz. Dün patlama gözümüzün önünde oldu ve bugün oturduğumuz yerler yani. Cumhuriyet bu zamanlarda kelepçelenmek ve birlik olmamızı gerektiren şeydir bence.
Kenetlenme, kelepçelenme, onun akıl başka yerlere bir gitti geldi.
Cumhuriyet bu kadar.
Cumhuriyet nedir?
Birlik olmak.
Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kuruldu?
29 Ekim 1923.
29 Ekim 1923.
Cumhuriyet nedir?
Benim.
Cumhuriyet yani...
Abi ama şimdi Cumhuriyet nedir diye ani bir soru geldiğinde insanlar tekleyebilir bu arada ya. Ay biz burada rahatız, makarasını kukarasını yapıyoruz diye söyleyebiliyoruz belki ama ya bilmen lazım abi ya.
Her şeydir.
Kenetçelenmek.
Milli beraberlik, milli irade.
Türkiye Cumhuriyeti 1923'teydi sanırım ya da 1920. 1920. 29 Ekim 1920.
Peki Cumhuriyet nedir efendim?
Yani tam olarak hatırlamıyorum ama.
Cumhuriyetle birlikte nelere sahip olduk biz?
Çağdaşlığa mesela insanlar çağdaş oldu. Kadınların seçme seçilme hakkı oldu. Yani birçok şey oldu. En önemlisi de çağdaşlık oldu.
Cumhuriyet nedir?
Hadi oğlum çık lan vur amına koyayım böyle.
Vatan, yurt.
Cumhuriyet kaç yılında kurulmuştur?
1920.
Olacak lan olacak hadi 3 o oğlum o hadi oğlum. Aslanım benim be.
1920. 23.
29 Ekim 1923.
Cumhuriyet nedir?
Düşünce özgürlüğü.
Peki ne zaman kuruldu Türkiye Cumhuriyeti?
Türkiye Cumhuriyeti tam bilmiyorum onu ya. 29 Ekim 1923. Osmanlı'da 1299'da kuruldu.
Tamam da.
Hoca belki ekstra
<laughs> Aynen oradan yani. Evet doğru söyledi bu arada. Osmanlı 1299'da Osman Bey tarafından Söğüt ve Domaniçi etrafında kurulmuştur. Çak!
Hey be!
Bravo. Baba.
Türkiye Cumhuriyeti ne zaman kurulmuştur?
18 Ekim 1920.
Yok baba o 10 Kasım ya siktir et sen.
Cumhuriyet yani Türk halkı Cumhuriyeti.
Halkı.
Evet.
Cumhuriyet, demokrasi, özgürlük 1923.
Cumhuriyet.
Tarihim iyiydi benim ya, hep iyiydi. Vallahi iyiyimdir tarihte yani. 1302 değil lan 1299 amına koyayım. Osman Bey tarafından Söğüt ve Domenici etrafında kurulmuştur. Şimdi açtırtmayın bana.
Bir devlet.
Ne zaman kuruldu Türkiye Cumhuriyeti?
Abi
Hı.
Sen kitap falan mı okuyordun ya?
Hayır da tarihim İngilizce. Bak tarihi İngilizce adamın amına koyarım yani.
Her türlü.
Keyif alıyordun yani dinlemekten.
Ya dinlemekten değil yani kurcalamayı seviyordum.
923.
Cumhuriyet nedir efendim?
Devlettir yani.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en
Abi nasıl resmi olarak 1302 olamaz abi öyle bir şey ya. Bana kendi kırdırtmayın ekranı amına koyayım. 1299 kardeşim. Oğlum en tehlikeli insandır ya. Böyle bilmediği bir şeyi iddia etmek amına koyayım.
İkna eder ya.
Kardeşim 1299'da kuruldu. Aynen. Gelin şimdi çok acıklı bir hikaye <laughs> izleyeceğiz.
Ölüm sebebi neymiş? Kafasına sıkmış.
Kafasına sıkmış çocuklar burada oyun oynuyor. Neresi burası? Bağcılar mı amına koyayım?
Bir şey bulundu.